Herkese merhaba kardeşlerim. Bu hafta size motor tanıtım yok. Bu hafta Kahramanmaraş'tayız. Motofest'teyiz. İlk yapılmasına rağmen çok güzel bir etkinlik, çok güzel bir festival. Tabii biz şimdi cumartesi, cuma akşamdan yola çıktık. Tabii ekip ikiye üçe bölündü. Cuma sabahtan gelenler var. Ben cuma akşam tarafından gelenlerdenim. Bir de cumartesi sabah gelenler var. Biz Kilis'te bir de üçe bölündük çünkü iş durumlarından dolayı. Neyse buraları keselim, uzatmayalım. Mükemmel. Geldik. Festival alanı çok büyük. Çadırları kurduk. Gördüğünüz üzere zaten. Ondan sonra bir akşam konser vardı. Konsere gittik. Eğlencelere gittik. Yemeğimizi yedik. Hepsi festival alanı içinde ve çok güzel bir eğlence oluyor. Sonra bizim çok güzel bir kahvecimiz. Gezgin Kahve. Savaş abiye buradan selam olsun. Orada güzel bir Americano. Bir de ben çok bilmiyorum. Çay içen adamdan böyle kahve çeşitleri bilmez. Portakal var. Efendime söylediğim espresso, carttır, curttur bilmiyorum biz. Türk kahvesiyle büyümüş adam çeşit çeşit kahve bilmiyor. Gönlüne göre yap diyorsun ama hepsi birbirinden güzel. Asıl yeri tabii ki Musa Ağacı'nın orada. Gidince muhakkak bir kahvesini içmenizi tavsiye ederim. Şimdi ekibi sabahleyin her zamanki festivallerdeki gibi sabah rutiniyle uyandırdık. Ses bombaları aç, çadıra aç, içine at. Şimdi güzel bir kahve. Sonra festival alanında da çorba falan dağıtıyorlar. Ücretsiz dağıtıyorlar. Şimdi gideceğiz. Güzel bir e, yer dediler. Neresi bilmiyorum. E, hep beraber gideceğiz. Güzel bir kahvaltı. Sonrasından iki gün boyunca eğlenceler yine devam edecek.
Bayanlar, bayanlar, bayanlar.
Şu anda festival alanı tekrar içerisindeyiz. Şimdi bir yarışma düzenleniyor. Ona bakacağız. Sabah kahvaltımızı yaptık güzelce. Gündüz sohbet, muhabbet. Şimdi yarışmalar falan var. Güzel gösteriler var. Gösterileri çekeceğim. Sizler de bakın, bayağı kalabalık ama.
Evet, şimdi Kilis Başkanı'yla beraberim. Ahmet Başkanım. Festival nasıl gidiyor başkanım? Şöyle mikrofona doğru konuşur musunuz?
Festival çok şahane gidiyor. Hiçbir eksik yok. Umduğumuzdan çok şen ve kıvrak geçiyor.
Ama ben de çok festival gezdim. Bu kadar büyük ve kapsamlı festivale ilk defa geldim. Gerçekten adamlar dolu dolu her şeyi mükemmel derecede yapmışlar.
Maraş Başkanımız bu işi çok iyi güzel organize etmiş. Eksiksiz kamp alanlarımız, şov alanları, konserler harika geçiyor.
Yemek için de dışarıya çıkmıyoruz. Kahve için de dışarıya çıkmıyoruz.
Tabii hem yemek standları günün yirmi dört saat hemen hemen e, yemek standı var. Yemek için dışarı çıkmamıza gerek yok. Her şey burada var.
Gerçekten güzel. Burada da şu anda bayanlar çekiyor. Bak bayanlar, bu sefer bayanlar oynuyor. Motorların üstüne hareketler yapıyorlar.
Evet, evet. Her şeyin, herkesin yeri ayrı, çok hoş olmuş. Çok güzel bir organizasyon. Türk Chopper, Maraş Başkanı'na da Murat Başkanı'na da ayrıca teşekkür ederiz böyle bir çalışmadan dolayı.
Evet, gün içerisinde eğlencemizi yaptıktan sonra akşam üzeri çadırlarımızın orada sohbet, muhabbet, gelen misafirlerle oturduk. Hoş sohbetler yaptık. Sonra konser öncesi toparlanmalar, eğlenceler yapıldı. Tabii konser alanına gittik. Konseri e, size çekemedim telif hakkından dolayı ama konserden sonra tekrar eğlencemizi yaptık. Pazar sabahı çorba etkinliğinden sonra Kahramanmaraş'ın düzenlemiş olduğu e, plaket takdimini aldık. Sonrasında ise çadırlarımızı toparladık. Toparladığımız yerde ise gördüğünüz gibi mıntıka temizliği yaptık. Yerde herhangi bir sigara izmaritleri bırakmadık. Ee, herhangi bir pislik bırakmadık. Boş bardaklar bırakmadık. Her tarafı tertemiz edip aldığımız gibi bıraktık. Yani kendi aramızda plan program yapmadan önce tabii kendi aramızda da plaket takdimi yapıyoruz eğlencesine.
Yolda dediler ki çok güzel bir kahvaltı yeri var. Yalnız saat öğleni bulmuştu. Dedik hadi biz yemek yerine bir kere daha kahvaltı yapalım. İşte hazırlıkları yaptık. Güzel bir kahvaltı alanına geldik. Göl kenarında. Güzel bir yerdi. Sessiz, sakin. Festival sonrası huzur verdi tabii ki. Burada tam bir fiyat performans vardı. Çok güzel bir yemek yedik. Sonrasında ise tekrardan hazırlandık. Yola çıktık. Yolda diğer motorcu ekiplerle de karşılaştık, durduk. Çok güzel bir etkinlikti. Herkesin emeğine sağlık. Çok teşekkür ediyoruz ve dönüş yolunu başlatıyoruz. Videomuzu umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.